Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Orkun. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok videoları izleyeceğiz. Kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız çok mutlu olurum. Bu video en fazla sekiz like gelirse bu videonun devam gelecek. İkinci bölüm gelecek. Başlıyor videomuz. Bakalım. Bu ne ya arkadaş, hiçbir şey anlamadım ki ben. Bu ne oğlum, sektiği için mi böyle oluyor? Lan? Abi ne yaptın sen ya? Saça bak. At kuyruğu gibi. Krovadan salak ya. Beyinsiz. Oraya niye atlıyorsun? Atlasa da çıkamaz. O. Ay. seksen yedi can ve geberdi. Mi? O. Bir şey demiyor. E? O ne lan? Ses sesini açayım biraz. Abi çok güzel. Arkadaşlar hemen geliyor. Evet arkadaşlar geldim. Leon'a vurdu. Cin vurdu. Ee, ne oldu? Bir şey anlamadım. Bu arada arkadaşlar Redfire kanalından izliyoruz. Bu kanala abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Alıyorum pardon. Arkadaşlar atabilirsiniz. Video konuşmalarında birazcık acemiyim. Biliyorum. Konuşama, konuşamıyorum da yine konuşamadım. <clears throat> Oha, beş yüz kupa birden. Ne oluyor şimdi burada? Oha, bu çok güzel olmuş. Bu ne? Ha, şey yapıyor adam. Sendi. Uykucu sendi. Uykucu sendi, söyleyemedim. Ne olacak? Komikmiş. <laughs> Telif yiyeceğiz abi, şarkıyı kapat ya. Of. otuz abone olmuşum zaten. Bu arada arkadaşlar e, Instagram hesabım var bir tane. Orada acayip acayip iki tane video paylaştım. Onları da beğenirseniz çok mutlu olurum. Altta bıraktığım linke tıklayıp oradan şey yapabilirsiniz.
İstiyorsunuz lan siz benden?
Ve arkadaşlar alta bıraktığım bir daha linkten kanalıma abone olup videoma like atabilirsiniz.
Adamlara gidiyorsun. Psikopat mısın oğlum sen? Ha? Psikopat mı görmek istiyorsun?
<clears throat> Vurmaya çalışıyor adam, vurdurtmuyorlar.
Delirttin lan beni!
<laughs> Bu ne lan? <laughs> Adama mı atlamaya çalışıyorlar? Hiçbir şey anlamadım ben şu an. Size, arkadaşlar siz anladınız mı? Ne oluyor ki burada ben? Ha, işaret veriyorlar. Bibi de onu uzaklaştırdı. Abi ne güzel mantık. Ha? Bırakın lan beni diyor. Gideyim diyor. <clears throat> Ne oluyor burada? Oo, Pam bir de Brock, ne yaptınız siz? Yasir okuyamadım ki. Her neyse boş verin. Ne oluyor burada? Aa, El Buram'ını çiziyor. El Primo'nun küçük kostümü. Küçük versiyon yüz elli taş istiyordu bu. Selamun aleyküm.
Selamun
Aleyküm ve selam diyecek herhalde.
Aleyküm selam baba.
Aleyküm selam baba. Hoş geldin, hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Allah. Woo, nasıl kaçıyorsun? Ağlattın beni müdür. Müdür. Oğlum ne yaptın sen ya? Arkadaşlar farkındayım böyle e, uzun zamandır Brawl Stars videoları gelmiyor. Yarın Brawl Stars videosu atarım. Çünkü e, üç bin kupa oldum. Bir de Brawl Pass geldi oyuna. Ondan sonra bölümde e, Call of Duty falan çekerim.
Biraz önce dediğim arkadaşlar Instagram hesabı vardı ya. Orada ORKUN CİVAN yazıp benim hesabı bulabilirsiniz. Oradaki videoları da beğenebilirsiniz. Bir tane resim, iki, bir mi iki mi resim attım. Böyle saçımla ilgili. Bir de ee, canlı yayın falan yaptım. Fotoğraflardan, e, kameradan hatta. üç saniyelik. Ne olacak Mona? Monaco prensesi. Ne oldu ki şimdi burada anlamadım, her neyse. No. Oradan nasıl kurtulacaksın? Aa, kurtuldu ya la. Kurtuldu ya la. Bu ne lan? Oo, mezarcı. Herhalde Mortis demek istiyorsun. Ateş edin dostlar. Çok teşekkürler. Ha, anladım. Bir karakterin sonrasında da farklı bir karakter geliyor. Skin'i. Ha.
Beni dövdüler abi dediğin zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
Bu ne abicim ya? Küfürlü küfürlü. <laughs> Adam eline ayakkabının süpürge şeyi mi alıp yapmış? O, anam. Harbi anam ama. O uçacak. Ha, bu bir bak. Şimdi kalmadı zaten. Supercell kaldırdı onu. O bug'u kaldırdı Supercell. Jackie. Elini temizliyor. <laughs> Ne olacak burada? Aa, Yasin Türk. Crow denen zımbırtı Emze öldürsen. Oh. Ne oldu? sekiz. üç karakter çıkıyor. Bul güç puanı, Tara güç puanı, Brock güç puanı, Shelly güç puanı. Ondan sonra ne bileyim Nita puan. Birinciden ne çıkıyor? Penny. Ben de var zaten. Terminator hesabında oynayacağız arkadaşlar. Orkun hesabım kayboldu. Telefona e, format attığım için her şeyim sıfırla.
D. Bu ne la? En sevdiğim karakter Nita. Ay Nita diyorum. Spike. Spike yani.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been.
Ne ki abicim bunlar, anlamadım ki ben.
The way that things have been. Oh, ooh.
Ne oluyor burada?
Second thing.
Evet. Gil. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm baba. Mı? Diyeyim. Aa, bu şarkıyı seviyorum bir. Hem de biliyorum. Dın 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 dın. Ya biraz önce izlediğim şeyin aynısı abi ya. Bunu ilerlet. Ne yapıyorsun abim sen? Bir şeyler... Aa, kremayla bir şeyler çiziyor galiba. Aa, Brawl Stars pastası. Abi çok iyi. Çok iyi, güzel yapmışsın. Abi. E tamam ya, ne süsledin sen de ya. Ne oldu şimdi burada? beş yüz kupam kazanacak. beş yüz dört kupa aynen. Abi çok güzel ya. Çok iyi. Ne oluyor?
Твое тело просто пушка, ай-яй-яй. Никому себя сегодня не отдай. Я приеду к тебе делать ай-яй-яй. На мне мы вдвоем, принимай это так. Мое тело просто пушка.
Evet, ne oluyor burada? Dattara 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 rat dat dattara rat. Bu video uzun olmuş olabilir arkadaşlar. Çok özür dilerim. Çok pardon. Do Aa, selam verdi. Selam abi, ne yapıyorsun ya? E, ben a İlk üç olan adam gittiği yerden şey çıkıyor. Her neyse. Arkadaşlar bugünlükten bu kadar olsun. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalın.